Tamam.
Onu işte geçecek geçecek. Geçecek geçecek. Ağlama annesi, geçecek. Ama öyle yap.
Tamam yapma.
Onu iç hemen, hemen suyunu içeceğiz. Hemen suyumuzu. Tamam tamam, peçete getirelim hemen hemen.
İç iç. Dur kusma dur.
Zehra. Zehra anneciğim, nereye gidiyorsun anneciğim? Anneciğim, anneciğim. Anneciğim ama korktum düşeceksin diye Zehra. Araba geliyor, dur. Değil mi Zehra bebek arabasına bindi bugün, bebek arabasına. Ne daha yap? Daha mı yapıyor? Daha mı yapıyorum? Bir daha mı istiyorsun? Zehra nereye gidiyorsun Zehra? Kimse seni sürmüyor. Tuttum. Tuttum. Ama araba geliyor anneciğim, karşıdan da araba geliyor, bak dur. Evet, çocuklar için.
Çocuk var işte.
Evet, bir tane alalım bakalım. Güzelse bir daha alırız, tamam mı?
Hadi işte aç.
Tamam, şimdi çıkınca parasını verip öyle açalım, dur. Bak güzele benziyor. Güzelse alırız. Sana bir tane bundan alayım. Alsam mı acaba bu içeceklerden? İster misin?
Aba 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 bak koli keme.
Ha, kemerle bağladın mı onu? Ama sen böyle çok güzel oldun. Saçın.
Aba kuka
Toka var. Sarı çanta aldın. Evet, çok güzelsin sen bugün. Çok güzelsin sen. Annem bunları mı aldı? Evet, çok güzel olmuşsun.
Bu.
Okula giderken takarsın. Yıldız. Yıldız.
Bu.
Yıldız. Onlar tüy anneciğim.
Su.
O da ne anneciğim? Orası da plastik hani saçını tak ta olsun diye. Taç.
Aşı.
Anneciğim onlar tüylü süs yapmışlar buraya, süs. Süs. Bu da bak burada süs yapmışlar. Yıldızlar var, kurbağa var. Sen o sarı çantayla mı gideceksin okula yarın? Sarı çantayla mı gideceksin okula? Evet değil mi? Güzel olur o. Koyarsın çantalarını, kitaplarının içine. Heh.
Bu.
Anneciğim o taç işte.
Şu.
Işığı, ışığı. Takıyorsun kafana.
Şu.
Heh. Sen bugün bebek mi oldun? Bak ben seni bebek arabasında sürüyorum bak.
Bebek hala aba.
Sen bebek değil misin?
Bu bebek.
Zehroş en sevdiğin.
Bu alele bu alele.
Evet.
Bir tane.
İstemiyor musun? Sen bu yemek yemek istemiyorsun. Aa, bu toplar güzel sanki.
Bu alele.
Bunu da istemiyor musun? Oo. Hı. Dur, şundan alalım iki tane.
Gel.
Ama.
Sen şarkını söyle bakayım bir.
Ama ama.
Oo güzel, süper. Öyle mi yapıyorsun sen? Alalım bunlardan. Bunları alalım.
Şey.
Meyve suyunu da alalım. Sana güzel bir meyve suyu aldım bak. Değişik, yeni çıkmış o meyve sularında.
Ama anne açtım.
Peki bunlar?
Anne.
Aa düştü yere, yere düştü. Üf. Neden dikkat etmiyorsun? Neden dikkat etmiyorsun? Dikkatli ol bebeğim, dikkatli ol. Heh, aferin, üfle. Süper mi Zehra, süper mi? Bundan ister misin? Hiçbir şey istemiyorsun sen ama bugün.
Bu ise.
İstiyor musun Nesquik?
Ketçap 2 lira.
Bir tane.
Anne, anne sözü alıyor.
Tamam, bir tane yeter.
Anne, anne medali, anne, anne kek, anne ben.
Ha, sen mi süreceksin? He, uzakta. Ha, tamam tamam.
Su, su.
Tamam dur.
Şimdi bu tabu.
Tamam gel.
Bu anne.
İstediğini al.
Bu anne, bu benim.
Ha. Ha. O kime?
Bu baba.
Yeter mi o kadar?
Bak.
Ha.
İki tane. Bak.
Evet, hepimize yetiyor değil mi?
Bak, bak. Bu benim. Bu anne, bu baba.
Evet, üçümüze de yetiyor. Üçümüze de yetiyor onlardan.
Hepsi kemer var.
Şey diyeceğim, şunu. İstemiyorum onu. Tamam. <laughs> Seni yüzün annen.
Bu kemer.
Onu da kemer bağla, tamam. Onlar düşmesin. Onları çok mu seviyorsun? Onlar düşmesin. Düşmesinden korkuyor musun onlara?
Şu.
Bak, yemek istediklerini al. Sen hastasın diye çıkardım seni.
Bu.
Onu her şeyi alamayız. Yemek hangisini yemek istiyorsan. Onu aldın. Yeter. Bir tane aldık mı yeter.
Anne aç bu.
Tamam, şimdi çıkarken açarız, tamam mı? Parasını verelim, çıkarken açarız onlara. Tamam mı? Süper.
Çek benim.
Anne.
Abakı.
Göstereceğim sana. Süper süper süper.
Abakı. Abakı. Bakı.
Sevmiştin, gel. Sen bak şu çantayı çok sevmiştin bak. Ay kedili tokalar. Bakar mısın?
Bu silili.
Çok tatlı.
Abak.
Hı. Ya sen ne kadar yaramaz bir çocuksun. Nasıl çektin he?
Abak.
Aa evet. Bir tak bakayım bir. Oo süper. Süper.
Aba. Aba yüzü.
Evet, yıldızı da var. Yıldızı da var.
Mo mo.
Ne diyor orada? Renkli taş.
Bak kurbağa.
Kurbağa. Tak bakayım nasıl olacak bakalım. Bunu mu istiyorsun?
Aha.
Tak bakalım. Oo, çok güzel oldu.
Bazı.
Çok güzel oldu. Tarağımız var değil mi? Bizim tarağımız var. Bak sen bu çantayı çok beğenmiştin. Ama bunu okula giderken kullanırsın. Bak. Tak bunu okula giderken.
Anne, bu kulu kulu.
İçine mi koyacağız? Aç bakayım fermuarını. Aç. Çok güzel. Açabildin mi onu?
Anne bu aç.
Anneciğim açamadın mı ya? Aç hadi ha. Açtın. Açtın anneciğim. İçine mi koyacaksın onu?
Bu top. Top.
Mini çikolatalar.
Top.
Tamam bir koy bakalım. Hı? Tamam. Sevdin mi o çantayı?
Aha.
Bunu kullanır mısın okula giderken? Ama kirletmek yok. Tamam mı? Okula giderken takarsın sırtına. Taş toka da aldın kendine.
Ama sıkı var.
Evet, takacaksın onu.
Abu ama sıkı yok.
Aha, tak. Sırtı yok, sırtı takılmıyor. Böyle asılıyor. Asılıyor oradan.
Ben bu işte.
Onu mu istiyorsun?
İkili.
Onu mu istiyorsun? Dur bakalım başka neler var Zehroş, dur. Zehroş baksana çok güzel takalar var.
Bu işte.
Aa bak morları takarız şeye. Saçına morları. Hepsi mor mu? Dur bakalım.
Bu benim var.
Tut bakayım bir. Dur bakayım bunlar da aynı mı?
La la la.
Hepsi mormuş. Ne? Bak burada var.
Al.
Bak.
Al. Al. Ama kili.
Gördün mü? Kedili toka. Bunlardan var ama senin değil mi Zehra? Bunlardan var senin Zehra.
Ama.
<laughs> Sevdin mi oyna? Sevdin mi onu?
Evet, çağırdı.
He. Bakın başka neler var. Çok güzel o. Çantan çok güzel. Hı.
Ama
Anneciğim otur otur otur, kalkma düşersin.
Ama ben
Ama terliklerin yok, terliklerin yok. Gel. Sana şimdi güzel bir bal alayım, tamam mı?
Yok.
Şimdi bu hastalığına iyi gelsin bu bal.
Ay, evet.
Ay ilaç mı vereyim? Ay şu küçük ballardan alayım o zaman. Dur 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 dur.
Yok yok.
Bak şu bal güzel bir şey sanki.
Anne.
Bunu böyle içersen iyi olursun.
Evet.
Ama sen bak hasta olmuşsun, seni bebek arabasında sürüyorum ben. Tamam gel bakalım. Evet bak. Meyve suları.
Bak sen bebek olmuşsun. Sen bebek arabasında sürüyorum ben. Gel bakalım. Bu tarafa bakalım gel.